Olası bir gıda tehdidine karşı, gıda yokluğuna karşı boş arazilerimizi değerlendiriyoruz. Bizim sürekli zaten aşevi faaliyetimiz var. Günde yaklaşık 2000 kişiye şu aşamada yemek çıkartıyoruz ki bu kapasiteyi çok yükseltebilecek durumdayız. Bir taraftan bunu yapıyoruz, arazimizi değerlendiriyoruz. Bir taraftan da bütün Türkiye'mize arazimizi değerlendirelim çağrısı yapıyoruz. Hem gerçek kişilere hem tüzel kişilere Türkiye'mizin hiçbir yerinde boş arazimiz kalmasın. Burada oda başkanlarımız var. Ziraat Mühendisleri Odası Başkanımız var. Ziraat Odası Başkanımız var. Ziraatçılar Derneğimiz var. Ticaret Borsası temsilcimiz var. Antalya'mızın tarımla ilgili bütün STK'ları hemen hemen burada. Bu ortak aklın ürünüdür bu yaptığımız şey. Yani hiç boş arazimiz kalmasın. Çünkü bize hububat satan ülkeler satışı durdurmuş durumda. Bizim ihracatımız devam ediyor. Biz satın alamıyoruz şu anda. Hububat az, kısıtlanmış durumda ciddi şekilde. Bir tehlike ortaya çıkma ihtimali var. Zaten bu felaket zamanlarında kimse gıda satmak istemez. Stoklar artar. Bizim de buna karşı Türkiye imkanları geniş bir ülke. Şükür ki öyleyiz. Arazilerimiz çok. Bu arazilerimizin tamamını doldurmamız lazım. Gecikme, tereddüt bizi sıkıntıya sokar. Yaklaşık 10 gündür biz bu araştırmayı yapıyoruz. Ne yapabiliriz, ne ekebiliriz? Eğer şunu fark ettik, bir ay önce ekseymişiz, ekebileceğimiz ürün sayısı onlarca çeşit var iken Şimdi birkaç çeşide düşmüş durumda. 3-5 çeşide düşmüş durumda. Bir ay daha gecikirsek daha da sınırlanır. Şu an unu yapılabilir, mevsimi geçmemiş. Unu yapılabilir. Tek ürün, ekmeği yapılabilir daha doğrusu. Tek ürün mısır. O yüzden mısıra yöneldik. 35 dönüm mısır ekeceğiz şimdilik. Bu artabilir ihtiyaca göre. Buradan da Muratpaşa'mız Türkiye'mizin yaklaşık 160'ta biri nüfus olarak. Kalan 159 parçamıza, herkese, bütün Türkiye'mize, bütün insanlarımıza ekim çağrısı yapıyoruz. Çünkü bu alandaki gecikme hepimize, bütün ülkemize zarar verebilir. Tereddüte mahal yok. Herkes bütün arazilerini, bütün boş arazilerini, bütün insanımız, kurumlarımız destekleşerek genel kamu yönetiminin destekleri de belli bir garantiye dönüşebilirse çok iyi olur. Bu şekilde bütün potansiyelimizi kullanalım. Aksi halde bu salgının sağlık boyutundan gıda tedarik boyutu, sosyoekonomik boyutu daha üzücü hale gelebilir.
Başkanım buradayız. Başkanım buradayız.